İstanbul'un kalbi, İstanbul'un tarih kokan meclisimizden ve bu kürsüden sizlere bir kere daha hitap etmekten mutluluk duyduğumu belirterek başlamak istiyorum konuşmama. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde başlamış olduğumuz yeni Türkiye yüzyılı ile her alanda kendi adı ve kendi kimliğiyle vizyon geliştiren bu aziz milletin bir evladı olarak yaşadığım gururu da ayrıca belirtmek istiyorum. Sayın Başkanım, Sayın Meclis Üyesi arkadaşlarım, aziz İstanbullular, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Eylül ayı toplantılarımızın İstanbul'umuz için, İstanbullu hemşehrilerimiz için hayırlı olmasını yürekten diliyorum. Bugün karşınıza iki soru ile çıkıyorum. Bir, İBB son 4 yılda nasıl yönetildi? Verilen sözler tutuldu mu? Bu sözler için yapılan yatırımlar nelerdir ve yatırımlar oldu mu? İki, İstanbul 4 yılda neler kaybetti, ne kadar geriye gitti? Birilerinin tam 4 yıl sonra fark edip şaşırdığı İstanbul gerçekten çok ama çok büyük bir metropol. AK Parti olarak biz bu durumu Cumhurbaşkanımızın belediye başkanlığını yaptığı 1994 yılından itibaren fark ederek hareket ederken yine o birileri ne yazık ki yeni fark ettiği için 4 yılda bir hayli geriye gitti. Canım İstanbul'umuzun şu anki durumu bundan ibaret. Evet, şimdi gelelim 4 yıl, hatta 4,5 yıldır İstanbul'da neler oluyor? Ne sözler verildi, ne kadarı tutuldu ya da verilen sözlerin tutulmama sebepleri ile ilgili herhangi bir açıklama yapıldı mı? İlk olarak 4 yıldır İstanbul billboardlarını süsleyen bir yalanla başlamak istiyorum. Neydi bu yalan? Keşke yalan olmayıp gerçek olsaydı da İstanbul'da dünyanın aynı anda en çok metrosu yapılabilseydi. Şimdi öncelikle Ulaştırma Bakanlığı'nın yaptığı metroları kendisi yapıyormuş gibi bahsetmesinden mi söz edelim? Ya da yaptıklarını iddia ettikleri metroların neredeyse tamamına yakınını beklemede olmasından mı bahsedelim? Burada birkaç konuşmacı dile getirdi. Siz de işte bir yıl kadar ara verdiniz, durdurdunuz bu metroları dediler ama 4,5 yıldır bu metrolar duruyor. Bununla ilgili ne söylüyorsunuz merak ediyoruz. Mesela ben kendi ilçemden bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz haftalarda Halkalı metrosuna bizzat gidip kendim bakmak istedim Küçükçekmece'de. Küçükçekmece'de hatta oradan bir video da çektim. İsterseniz sizlere bu videoyu da gösterebilirim. 4 yıldır hiçbir çalışma yapılmayan bir Halkalı metrosundan bahsediyorum.
Başkan ve ekibinin o kadar artık oradan ümidi kesilmiş ki ben gittiğimde şantiyeleri kaldırıyorlardı. Yani işçi şantiyelerini o bölgeden kaldırıyorlardı. Metronun yerinde yerler esiyor. Oraya bir tane beton santrali yapılmıştı bundan 4,5 sene önce. O beton santralinden 1 metreküp dahi beton alınmamış. Oradaki halkın bana direkt olarak söyledikleri bu şekilde. Anlayacağınız Küçükçekmece halkı metrosunu beklerken yerinde yerler esiyor. Tüm İstanbul'daki İBB tarafından yapılması planlanan metroların çoğu ne yazık ki bu durumda maalesef. İkinci konumuz ise bir namus sözü. İBB Başkanımız ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun bir sözü vardı. Hatta namus sözü, hiçbir işçiyi işten çıkartmayacağız, kesinlikle namus sözü veriyoruz demişlerdi. Ama görüyoruz ki daha göreve geldikleri ilk andan itibaren bu sözü unuttular. Ama inanın ki 2023 yılı Temmuz ayı başına kadar işten atılan 23.298 işçi ve ailesi bu namus sözünü hala unutmadı. Sayın Başkan, Sayın Meclis üyelerimiz, aziz İstanbullular. Söz demişken sözlerle devam edelim. İstanbul Büyükşehir Başkanımız bir söz daha vermişti. Bugün ne kadar çok ulaşımı konuştuk. Tekrar ulaşım sorunuyla alakalı sözünden bahsetmek istiyorum. Ulaşım sorununu çözecekti. O sorunun çözümüyle alakalı da ilk adımı ne yazık ki hala karabatakta. O bataktan da bir türlü kurtulamıyoruz ve çıkamıyoruz. Yollarda yanan otobüslerimiz, itilen otobüslerimiz, çektirilen otobüslerimiz gün geçmiyor ki İstanbul'da karşımıza çıkmasın. Bu arada bizim evlatlarımız otobüs duraklarında beklemeye devam ediyor. Oğlum bana geçenlerde diyor ki anne, ulaşımla alakalı, toplu ulaşımla bir yerden bir yere gitmek çok sorun değil ama bu işin en zor yanı otobüs duraklarında saatlerce beklemek. Okula ne kadar geç kalacağınızı bilmeden beklemek. Kadir Başkan döneminde İETT otobüsler için akıllı saat uygulaması başlatılmıştı. Biz çocuklarımızı okula gönderirken okula ne zaman varacaklarını, hangi saatte gidip gelebileceklerini çok iyi takip edebiliyorduk ama artık takip edemiyoruz. Çünkü 15 dakika içinde geleceği söylenen otobüs ya bir saat sonra geliyor ya 1,5 saat sonra geliyor. Hatta 1,5 saat bile bazen çok daha erken olabiliyor. Daha uzun saatler sonrası gelen otobüslerle karşılaşıyoruz. Bu sorun sadece öğrencilerin değil, çalışanlarımızın, işçilerimizin de büyük bir sorunu. İETT otobüslerin duraklarda beklemek ne kadar zor ve ne kadar sıkıntılı ve İstanbul'daki toplu ulaşım sorunu ne kadar zorlaştı, bunu ancak bekleyerek görebilirsiniz. İstanbul'daki toplu ulaşım sorununu ancak şu şekilde çözdü başkan, ulaşılamayarak.
Durum vahim. İşte bu karabatak işlerle birlikte İETT resmen batıyor. İETT'de oluşan toplam zarar 1,5 milyar TL'nin üzerinde. Kendi yandaşlarına çözüm üreten başkan sayesinde tüm İstanbul yollarda, duraklarda otobüs çilesiyle karşı karşıya. Yandaşlara çözüm üretilirken İstanbullular ulaşımda ne yazık ki çözümsüz. Bu arada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız sıkıştıkça yine suçu bize atıyor. Az önce meclis üyelerimiz de öyle yaptılar. Bizim grubumuza atıyor. Ne diyorlar? Neymiş efendim, biz onları engelliyormuşuz. Diyor ki ben otobüsleri alacaktım ama borçlanma talebim kabul edilmedi. Hoş, kendisi zaten daha sonra bu söylemini bizzat kendisi yalanladı. Ama ben başka bir açıdan bu konuya yaklaşmak istiyorum izninizle. Ve başkana soruyorum. Reklama ayırdığınız bütçe yerine yılda 365 tane otobüs alabilecekken hala neden kredi peşinde koşuyorsunuz? Yani reklam yapmayın, otobüs alın. İstanbullular da en azından doğru düzgün bir toplu taşıma keyfi yaşasınlar. İşte aramızdaki fark ne yazık ki bu. Biz AK Partili belediyeler olarak şova, reklama para harcamak yerine hizmete para harcıyor, vizyoner projeler yapıyorken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı şovla işini yürütmeye çalışıyor ve durum vahim. Açık açık tekrar çağrımızı yapıyoruz AK Parti grubu olarak. Sayın Başkan, reklamı, şovu bırak, reklam bütçesiyle İstanbul'da 365 tane otobüs al ve bizi bu çileden kurtar. Sayın Başkan, Sayın Büyükşehir Meclis üyelerimiz, aziz İstanbullular, bu sene Şubat ayında ülkemiz çok ciddi bir afet yaşadı. Hepimiz derinden üzen, 11 ilimizi ciddi bir şekilde etkileyen bu depremden sonra İstanbul depremini düşünmeye başladık. Ama sanırım İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve ekibi bizler kadar önemsemiyor depremi. Neden diyeceksiniz? Kentsel dönüşüm ve depremle alakalı çalışmalara ayrılan bütçe ile ve yapılanlarla biz bu neticeye varıyoruz. Yine reklama 908 milyon TL bütçe ayrılırken depreme sadece 63,5 milyon TL ayrılmış. Bu gerçekten net olarak bakış açısının bir göstergesi. Bizim dönemimizde kentsel dönüşüme %5,5 bütçeden pay ayrılırken şu an ne yazık ki bütçede kentsel dönüşümünün yeri sadece %1,59. Bu orandan da depreme ne kadar hazırlıklıyız sizler de görüyorsunuz. Grup yönetimimiz ve Tevfik Başkanımız neredeyse bu durumu her ay gündem yapıyor ve ne yazık ki ortada bir değişiklik yok.
Şova devam ediliyor. Ama Büyükşehir Belediye Başkanımız işin kolayını da bulmuş. Bakmış ki kendisi bir şey yapamayacak, AK Parti döneminde yapılan projeleri kendi yapıyormuş gibi şov yaparak açmaya karar vermiş. Bize bir proje açılış haberi geliyor. Ay diyoruz, Allah Allah. Bu ne acaba? Bir bakıyoruz bizim daha önceden yapmış olduğumuz bir proje daha. Yeni yapılmış gibi açılış gerçekleştiriliyor. Bir de bunun üstüne geçen yıl şöyle bir durumla da karşılaştık geçtiğimiz yaz. 150 günde 150 proje dendi. Hadi bakalım dedik, herhalde söylediklerimiz, yaptığımız muhalefet işe yaradı. Bunlar bir şeyler yapmaya başladı. Ama o da ne? Bir meydana gidiyoruz açılış yapılacak diye. Bizim zamanımızda yapılmış olan büyük projelerin o da açılmasını görüyoruz. Neler mi bunlar? Örnek verelim isterseniz. Mesela Arnavutköy, Boğazköy'de kültür merkezini hem bizim yapmış olduğumuz projeyi 3 sene geç tamamlıyorsunuz. Hem de Cumhuriyet Halk Partisi Başkanımız bir projeyi tam 9 ayrı projeymiş gibi sunuyor. Ümraniye'de aynı şekilde meydanda kulübe kulübe açılış yapıyorsunuz. Bitmedi. Çengelköy'de bir bakıyoruz işte Yuvamız İstanbul, Psikolojik Danışmanlık Merkezi, Mahalle Evi, Halkla İlişkiler Merkezi ve İSADEM açılışı yapılıyor. Listeyi görünce diyoruz ki ne kadar çok çalışmışlar, ne kadar proje kısa sürede yapılmış maşallah diyoruz ama bir bakıyoruz gerçekten yine şov, bir binada 9 proje birden. Sayın Başkan, Sayın İBB Meclis Üyeleri, aziz İstanbullular, bu kadar şovla birlikte bakalım sonumuz ne olmuş, durum ne? 1. Mali performans, bütçe durum vahim. Pazartesi günü Tevfik Başkanımız ayrıntılı bir şekilde bu konuyu anlattı. Deprem 2, deprem ve kentsel dönüşüm meselesi az önce de söyledik, gerçekten sürünüyor. 3. Ulaşım, trafik, fecahat. Dünyanın en yavaş şehrindeyiz artık. İstanbul dünyanın en yavaş şehri. 4. Çevre yatırımları beklemede, susuzluk kapımızda, Haliç tekrar simsiyah. Hatta göreve geldiğinde ilk haftalarda atık su arıtma tesisi temel atmama töreni yapan bir başkandan neler beklenir neler diye derken bu kadar kötüsünü de beklemiyorduk gerçekten. Şu an İstanbul, Yeşil İstanbul'dan gri İstanbul'a dönüşüyor. Farkında mısınız bilmiyorum, dalga geçiyorsunuz ama bunlar çok önemli meseleler. Yemyeşil duvarlar yerine gıpgri beton duvarlara bakıyoruz artık. Bunun tek müsebbibi ne yazık ki mevcut İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Belediye Başkanı'dır. 27 Mart 1994'te başlayan İstanbul'umuzun çevre yolculuğu şu an nekahat döneminde ama az kaldı. İstanbul, Türkiye sevdalısı çevreci kadrolarla çok yakında buluşacak. İstanbullu yeniden hizmetle buluşacak inşallah.
Beşinci, proje ve yatırımlar konusuna gelince gerçekten konuşmamın başından beri söylüyorum, reklama yenik düşmüş durumdasınız. Sosyal yardımlar ise yine sadece ve sadece reklamlarda. Bütçede yazdığınız rakamları bile, sosyal yardım rakamlarını bile ne yazık ki dağıtamıyorsunuz. Nasıl sosyal belediyecilik, bunu da anlamıyoruz. Sayın Başkan, Sayın İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis üyelerimiz. Bugünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetiminin her konuda karnesi gerçekten çok kötü. Seçimle gelen bir yönetimin verdiği sözleri tutması gerekir. Biz muhalefet olarak siz bunu tutun diye elimizden geleni yaptık. 4,5 yıldır sizle uğraşıyoruz ama ne yazık ki bir dirhem yol ilerlemediniz. Seçim öncesi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı verdiği tüm vaatlerde ne yazık ki sınıfta kaldı. Son 4,5 yılı dikkate aldığımızda yeni bir içme suyu kaynağı tespit edildi mi? 4,5 yılda İstanbul'un içme suyu kaynağından 1 metreküp ilave yeni içme suyu eklendi mi? Ya da ekleme planı yaptınız mı? %45 oranında teslim ettiğimiz biyolojik ve ileri biyolojik arıtma oranını %1 dahi artırabildiniz mi? İstanbulluların hayatını kolaylaştıracak hangi adım attınız? İstanbullular 2019'a kadar daha az mı vakit harcıyor, daha çok mu vakit harcıyor trafikte? Lütfen siz de oturun bir çıkarın bunu. Neden dünyanın trafiği en yavaş şehri olduk? Tüm bunlara rağmen neden İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu kadar borç batağında? Kentsel dönüşümde sizi durduran ne? İstanbul depremi ile ilgili sizin bildiğiniz ama bizim bilmediğimiz bir öngörü mü var? Neye güveniyorsunuz? Her alanda böyle geriye giden İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimine İstanbullular adına sormak istediğimiz aklımızda deli sorular var. Ama bence bugünlük bu kadar yeter. Artık bu süreçten sonra yepyeni bir yerel yönetim anlayışı geliştirilmelidir. Bunu da her zaman olduğu gibi 31 Mart'tan sonra AK Partili bir belediyecilik anlayışı ve Yeni Türkiye Yüzyılı mottosu ile biz yapacağız inşallah. Nasıl mı yapacağız? 1. Akıllı şehirler planlayarak. 2. Şehir altyapılarını bu çerçevede gözden geçirerek ve yenileyerek. 3. Mevcut yapıların ıslahını bu anlayışla gerçekleştirerek yeni yapılacak olanların yeni şartlara göre yapılmasını sağlayarak. 4. Su kaynaklarını artırarak. Su ve enerji tasarrufu gibi pek çok alanda daha somut ve daha ciddi adımlar atılmasını sağlayarak. 5. Ulaşımda akıllı tercihler yaparak ve projeler geliştirerek. 6. Şehir içi ulaşımda deniz ulaşımının payını artırarak.
7. İstanbul'un tüm atık sularını ileri biyolojik arıtma tesisleri ile artırarak. 8. GES ve RES sistemleri ile iklim dostu enerji kaynaklarını destekleyerek. 9. Güzel şehrimizi tekrar yemyeşil bir görünüme dönüştüreceğiz ve bunu yapacağız. AK Parti grubumuz adına bunun sözünü şimdiden size veriyorum. İstanbul Meclisi olarak hep beraber daha bilinçli, daha sorumlu ve sonuç odaklı adımlar atılması gerektiğini ifade ediyor. Beni sabırla dinlediğiniz için her birinize gönülden teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimle.